Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halkihil emin. Muğnil Muhtaç Şafi Fıkhı'nın yirmi altıncı sayfasında devam ediyoruz. Velev iştebehe, şayet velev şayet iştebehe yani karışırsa, şüpheli olursa maun bir te, su sıfatı nedir? Tahirun, ama temiz bir su karışırsa, bir necisin bir necis ile karışırsa o zaman ne yapar? Yani bir temiz su vardır, bir de necis var. Ama şüpheli oldu. Hangisi hangisidir? Ayırt edemedi. Bu durumda ne yapacak? İçtihade, içtihat edecek demek ki. Tabi bu içtihadın da şartları vardır. Yani kendi hemen böyle ilk bakışta bana göre temiz olan bu sudur, işte necis olan budur, bununla abdestimi alayım değil. O şartlarını yerine getirecek şekilde içtihat yapacak. Peki içtihadını yaptı, içtihattan sonra ne olur? Ve tetahhara. O zaman o su temiz olur. İçtihatla yaparsa, kararını verirse e, ve o zaman o şüpheden kurtulmuş olur. O karar verdiği su hangisi ise içtihadın neticesi onunla abdestini alır. Ne ile? Bima zanne, neyle temiz olur? Bima, yani o şeyle ki zanne taharetehu. Zanne yani bildi. Buradaki zan, zannetme değildir. Bilgi manasındadır. Zanne bildi, taharetehu, o suyun temiz olduğunu bildi içtihat sonucunda, o zaman o temiz olur. Vakile, bir kile de bu asıl görüştür. Vakile bir kile de demiş ki in kadara ala tahirin, kilelerle çoğu zaman amel edilir, çoğu zaman da edilmez. Eğer bir şey varsa o da bir e, ruhsattır. Vakile bir kile demiş in kadara ala tahirin, eğer diyor yani tahir üzerine, temiz üzerine e, bir yakinin, bu yakin dediğimiz yakin bilgi, yani onun temizliğine yakini bir bilgi ile eğer ulaşabiliyorsa fela, o zaman fela, yani fela o zaman içtihat yapmaz. Evet, bakalım şerhinde ne diyor? Evet, evet, evet. Fela yecuzu lehu'l içtihadu. Bak altta diyor zaten şerhinde fela yecuzu lehu'l içtihad. Yani kesin bir bilgi, yakini bir bilgi ile o ne, temiz suyu necis sudan ayırt etme imkanı var ise orada içtihat yapamaz. O bilgiye göre yapacak, kesin bilgiye göre.
Fela, o zaman içtihat edemez. Yani nasıl olur? Belki bir sıkıntı olur, belki bir zorluk olur. E, o bilgiyi elde etmek. Diyelim ki hangisi necistir, hangisi şeydir. E, e, orada olan biliyor ama uzaklaşmış, gidip onu bulup sorma, sorması belki zaman alır, zahmetli olur. Ama ne yapacak? Gidip o kesin bilgiyi elde edecek. Orada içtihat yapmayacak. Temiz olması için. Kesin bilgi, yakın bilgi var iken içtihat edilmez. Vel a'ma, bu durumda yani kör olan kebasirin, gören gibidir fil asar. Asar görüşe göre bu tür konularda gözü görmeyen ile gözü gören birdir. Yakini bilgi kullanmada ve içtihat yapmada. Ev ya da bir mesele daha, bu mesele bitti. Ev maun ya da bir su. Şimdi bu bizim e, görüştüğümüz, konuştuğumuz konu temiz bir su ile bir necisin karışması. Ev maun ve bevlun. Bak bu da, da, durumda bir su var ve bir de bevl var, affedersiniz. Yani bir hayvanın veyahut da insanın idrarı vardır. Bu ikisi karışmış. Birisi bevldür, birisi sudur. Lem yeştehit. Bu durumda içtihat etmez. Niye? Çünkü diğeri direkt necis olduğu için, bevl olduğu için hangisi hangisidir içtihatını yapmaz. Ala sahih sahih görüşe göre. Diğeri ise necisin karıştı. Bel bilakis yuhlatani, bilakis yuhlatani, halata yuhlatani, ikisi de yani karıştırılır. O necis ile suyu birbirine karıştırır. Thümme sonra yeteyemmemu. O zaman teyemmüm alır. Niye? Çünkü su yok hükmünde olur. İkisi de necis oldu. Böyle bir şüphe kalmasın diye ikisini birbirine katıp dökecek ve o su yok hükmündedir. Necis oldu bilerek ve artık teyemmüm yapabilir su olmadığı için. Ev ya da ve ma'u verdin ya da e, bizim gül suyu vardır, bir de bir su vardır, temiz su. Gül suyu ile normal temiz su karışmış. Tevadda'a bi kulli merraten. O zaman tevadda'a abdest alır bi kullin her birisiyle merraten birer defa. Niye? Çünkü gül suyu da necis değildir. Diğeri de zaten temizdir. Bir kere gül suyuyla almış olur, güzel kokudan faydalanmış olur. Diğer defada da normal suyla almış olur. Hangisi hangisine denk gelirse de hiçbir zararı da yoktur. İkisi de necis olmadığı için. Ama bu mutlak sudur, o mukayyet sudur. Gül suyu mukayyettir. Yani mutlak su diyemiyoruz ona. Vakile bir kile de demiş ki lehul içtihad. Bir kile de demiş yine içtihat yapar. Hangisi gül suyu, hangisi şeyse içtihadıyla yapar.
Evet. Ve iz istamele ma zannehu erakal ahire. Ve iz istamele, demek ki burada bir, bir şey yaptı diyelim. O zaman e, istamele kullandığı zaman o suyu içtihat yaptı veyahut da bilgiyle bu su temizdir dedi, kararını verdi, o suyla abdest aldı. Ne yapacak? Ma zannehu. Zannetti, temiz temiz olduğunu zannetti ve kullandığı su erakal ahire. O zaman diğerini dökecek. Niye? Çünkü vesvese gelmesin. Daha sonra acaba bu muydu, şuydu, o ibadetine şey gelmesin diye, içtihadına da bir zarar gelmesin diye alıp ötekisini necistir diye hükmedip onu da dökecek artık. Evet, İslam bu şeylere, kesinliğe ve kesin bilgilere önem veriyor. Bütün amellerimiz böyle olmalı. Yani ben duydum, ben işittim, biri böyle söyledi olmuyor fıkıhta. Her şey kesinlik olacak. Kesinlik olduktan sonra artık şüpheye mahal bırakılmayacak. O şüphenin de tekrar e, vesvesenin oluşmaması için ne gerekiyorsa o yapılır. Su ise su dökülür. Fe in terekehu, ama adam bu sünneti yerine getirmedi, terk etti. O suyu dökmedi, içtihat etti. Temiz olanla abdestini aldı, namazını kıldı ama o diğerini de dökmedi. Fe in terekehu ve tegayyera zannuhu, ve bir de onun onun bilgisi değişti. Daha önce dedi ki A necistir, şimdi B necis diye bilgisi, içtihadı değişti, zannı. O zaman lem ya'mel bithani, ikinci ile amel etmez. Birinci ile zaten hüküm verdi, yakini olarak içtihadını yaptı. Artık bu şüpheyle hareket etmez. Ala nassi, bu da nas üzerine, delil nas üzerine. Bel bilakis yeteyemmemu, bilakis ne yapar o zaman? Birincisi temizdir demişti, abdestini almıştı. Şuna bu defa değişti, ikincisi temizdir dedi. İkincisi temizdir dedi. E, o zaman ikinciyle amel edip ben bu ikinciyle abdest alayım demez. Birinciyle aldı temiz diye. E, o, o zaman o necisti aldı, bu şimdi mi temiz oldu? O zaman bununla da amel etmeyecek. Madem dökmedi, içtihadı değişti. Bel yete, yeteyemmemu. Bilakis teyemmüm eder. Çünkü iki tane şüpheli içtihat oldu. Birincisi de şüpheli oldu. O zaman bununla amel etmeyecek, teyemmüm alacak. Bila iadetin fil asah. Ama asah olan, sahih olan görüşe göre daha sonra o namazını da iade etmeyecek. Biliyorsunuz teyemmümde bazı durumlarda e, ne yapacak? O namazını kılacak, o vaktin hürmetine teyemmüm ile, ama daha sonra o namazını iade edecek. Ama bu durumdaki ise e, o da ondan değildir. Bizzat mazeret sayılıyor ve teyemmüm yapıp o namazını da iade etmeyecek. Çünkü birinciyle içtihat etti, yanıldı. İkinciyle bu defa içtihat edecek. Hiçbirisiyle de yapmayıp teyemmüm yapacak. Velev, yani o su yok hükmünde sayılacağı için. Velev ahberahu, bir de velev şayet ahberahu, ona haber verirse, E, biteneccüsihi, o abdest aldığı suyun, kullandığı suyun necis olduğunu birisi ona haber verirse, ama onun sıfatı da nedir? O, o haber veren makbulur rivayeti, bak rivayeti, görüşü makbul olan biri olacak. Öyle birisi haber verirse, bir de ve beyyene sebebe, ama haber verdi onun necisliğini ama kendi e, sebebini de beyan etti, açıkladı. Nereden necis olduğunu biliyor. Delilleriyle ispatladı. Ev ya da o şekilde değil de kâne fakihen, bu şahıs müteber biri, rivayetine güvenilir biri, delilleriyle değil de bir fakihtir. Fıkıh ehli, bilen, e, muvafiken ama bir de uygundur. İ'temedehu, ona itimat eder. Muvafık nasıl olur? Kendisi Hanefidir, bu da Hanefi. Veyahut da o Şafi'dir, bu da Şafi. Aynı mezhepte olan bir fakih eğer o haber verirse e, o zaman ona uyar. İhtemedehu, evet, e, o ona ne yapar? Ona dayanır. Ve yahillu, halal oluyor isti'malu kulli inain. E, bu konu bitti. Demek ki bu şeydir, şüpheli şeylerin karışması sonucunda e, bu şekilde hareket edeceğiz. Eğer fakih diyelim onun mezhebinde aynı görüşte ise dese ki bu su necistir, kendisi daha önce başkasına şey yapmış ama o necis olduğuna haber verecek. Veyahut da bilen birisi geldi, baktı ki iki tane su var orada. Dedi ki o bilen kişi delilleriyle beraber dedi ben buradaydım, bir köpek geldi bunun içine işte necaset bıraktı. Bu necistir. Necis olan bu su necistir dediği zaman ona itimat edecek, ona dayanacak. Veyahut da fakih. Ve yahillu, halal oluyor İsti'malu, kullanılması. E, neyi? Kulle inain, bütün kapların, bütün kapların kullanılması halaldır. Evet. Ama bir sıfatı daha vardır. Tahirin, o, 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 o kaplar ki temizdir. Bütün temiz kapların kullanılması halal oluyor. İlla ancak temiz de olsa halal olmayan kaplar vardır. İstisna etti. Zeheben, altından olan kapların kullanılması halal değildir. Ve fiddatan, ve gümüş. Evet. Feyahrumu, bunların kullanılması haram oluyor. Ve keza, aynı bu şekilde nasıl ki kullanılması haram oluyor. İttihazuhu, onları edinmek, onları evde süs için vesaire o, o şekilde etmek de e, haramdır. Altın ve gümüşten olan. Fil asah, ama asah sahih olan görüşe, en sahih görüşe göre. Evet, demek ki altından ve gümüşten olan e, kabların kullanılması da haramdır. Onları alıp süs için evde bırakmak da haramdır. Çünkü İslam dini e, israfa karşıdır. Ve yahillu, ve halal oluyor mumevvehu fil asahi. Asah görüşe göre Mümevveh şöyledir. Altındır ama altın sade altın değildir. Altın kaplamadır. Yani o o şekilde e, e, sahih görüşe göre, en esah görüşe göre onları kullanabiliriz. Demek ki ve yahillul mumevvehu fil asah. Yani e, altın veyahut da gümüş kaplamalı olan e, e, kapları kullanmak caizdir. Ve nefisu, bir de nefis olan, nefis pahalı, yani kıymetli, değerli olanları. Ee, ve nefisu bizzati min gayri takdi nakdin. E, istimaluhu ve itikaduhu. E, ve yahillu nefisu, yani halaldır bu nefis olan şeyler. Ve nefisu, ve oraya atıf yapıyoruz. Ve yahillu nefisu, o nefis olan, kıymetli, değerli olan olan e, kablar. Ve yahillu istimalu kulli e, inain tahirin, o ve nefisu, bir de nefis olan, yani kıymetli olanlar ke yakutin, yakut gibi fil ashar, ashar görüşe göre. Eee ve fil ashar li'ennehu lem yerud fihi nehyun. Çünkü diyor bununla ilgili, yani nehiyle ilgili bir e, varit olan bir hadis yoktur. Nefis olan. Ama hadis e, altın ve m, gümüşle ilgili vardır. Allahu alem. Evet. An Enes'in enne Nebiyesi kâle men ittehazâ hatimen fassahu yakutun nafa anhu'l fakr. Evet. O da bir hadistir. Ke yakutun fil asar. Ve ma dubbibe ve ma ellezî. Bu may mevsuledir. Ve ma dubbibe. Yani bir de halaldır o şey ki dubbibe. Dubbibe e, yama dediğimiz dubbibe yama olan bir zehebin ne ile? Bir zehebin altın ile e, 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 yama yapılan tabak. O da halaldır. Ev fiddatin veyahut da gümüşten yama yapılmış. Bir de o dabbe nedir? Dabbeten kebireten, ama o yama, o yama büyüktür. Zinetin, e, zinet için. Şimdi bu atıfı buraya yapacak. Ve ma o, o zaman iptidaya olarak alacağız. Ve ma dubbibe bi zehebin ev fiddatin dabbeten kebireten sıfatı da nedir? O fiddatinin e, o dab, dabbe nedir?
E, bir zehebin altından yapılmış yamadır. Ev fidetin ya da gümüşten, ama bu bu altın ve gümüşten yapan da dabbeten kebireten, büyük bir yamadır. O da bir de sebebiyet nedir? Lizinetin, süs olsun diye, gösteriş olsun, süs olsun diye. O zaman hükmü geldi harume, haramdır. Demek ki yama büyük olursa, zinet süs için olursa haram olur. Ev sagireten ya da yama küçüktür ama bir kadri bir kadril haceti, ihtiyaç kadar. Diyelim ki başka bir şey tutmuyor. Orada o yama ancak altın veyahut da gümüş tutuyor. Küçücük bir yama yaptı ihtiyaç için. Fela, yani fela yahruma. Yani o zaman haram olmuyor. O kap kullanılabilir. Ev sagiretin veyahut da bak yani şey küçüktür bu defa. Yama küçüktür ama lizinetin. Bak bu defa nedir? Zinet içindir. Ee, bu defa bu da yine haram olur. Demek ki ev sagireten lizinetin ya da bak o süs içindir ama küçüktür yama. Ev kebireten veyahut da büyüktür lihacetin. Ee, ihtiyaç içindir. Yani yama büyük olmasa tutmuyor. Büyük bir yama yapmış ama süs için değil, ihtiyaçtan dolayı. Veyahut da e, küçüktür ama küçük bir süs içindir. Küçücük bir altından gümüşten bir iki nokta bırakmış süs olsun diye. Büyük değil, israf değildir. E, o zaman caze. Her ikisinin de e, şeyi geldi, hükmü geldi nedir? Caze, caizdir. Fil asah, asah görüşe. O zaman buradan tekrar alalım. Ev sagireten li zinetin, küçüktür zinet için. Ev kebireten li hacetin veyahut da büyüktür ihtiyaç için caze fil asah. Her ikisi de caizdir, kullanılabilir. Ve dabbatu mevdi'il istimali ve dabbatu o, o yama ki mevdi'il istimali o kullanma yerinde, kulpunda veyahut da kullanılan, tutulan yerdeki, kullanılan yerdeki o e, e, şey, o yama ke gayrihi, o kullanma yeri dışında nasıl ise hükmünü söyledik, o da aynıdır. Fil asah, asah görüşe göre. Kultu, İmam Nevevi Allah ondan razı olsun diyor ki el mezhebu, benim görüşüm, benim görüşüme göre diyor, tahrimu dabbeti zehebi mutlakan. İmam Nevevi'ye göre de, onun için orada biraz takılı kaldım. El mezhebu tahrimu dabbeti zehebeti mutlakan. İmam Nevevi diyor ki mutlak bir şekilde altından e, yapılan yama, o kabın kullanılması haramdır. İster küçük olsun, ister büyük olsun, ister süs için olsun, ister ihtiyaçtan dolayı olsun. Ee, demiş ki altından yapıldıktan sonra haramdır. Vallahu alem, Allah daha iyi bilir. Evet, babu esbabil hadeste kalalım.